Dostum merhaba, ee, yeni bilgisayar alacaksın ama nereden başlayacağını bilmiyorsun. Ee, bu video sana yardımcı olmak için çekiliyor. Ee, hemen maddeler halinde sana açıklayacağım bunu. Yardımcı olabilirsem ne mutlu bana. Öncelikle dostum bilgisayar için ihtiyacını belirleyeceksin. Oyun mu oynayacaksın, render mi yapacaksın? Önce bunu belirledin. Ee, sonra kafandaki ikinci madde olarak sonra kafandaki aşmaman gereken bütçeyi oluşturacaksın. Yani işte bu üç bin olur, dört bin olur, beş bin olur. Yani bu iki yüz bine, üç yüz bine kadar gider çok rahat bir şekilde. Bunu unutma. Ee, her zaman kafanda bir bütçen olması lazım ki parçalarını rahat seçebilirsin. Burada dediğim gibi unutma. Kesinlikle bu işte hep bir tık üstü vardır. Yani teknolojinin hep işte ya RAM yükselir, ya ekran kartı yükselir, ya monitör yükselir ama bir şeyler yükselebilir. O yüzden duracağın yeri, kendini frenleyeceğin yeri iyi seçmen lazım. Ee, diyelim ki oyun oynayacaksın. Üçüncü madde oyunlarla alakalı. Hangi oyunları oynadığını genel olarak bir düşün. Yani sen işte e, silahlı oyunlar oynuyorsundur. İşte P U B G, Valorant, işte C S G O ya da işte ne bileyim Rainbow Six Siege, bunun gibi oyunlar oynuyorsundur. Ya da hikayeli oynuyorsun. Ya da hikayeli oyunlar oynuyorsundur. Bunu seçmen lazım. Yani buna göre de makine toplaman gerekecek. Ee, gelelim dördüncü maddemize. Dördüncü maddemizde oynayacağın oyunlarda kaç F P S seni tatmin edecek? Önce bunu bir seçmen lazım. Yani beni bu oyunda yetmiş F P S tatmin eder, elli, elli F P S tatmin eder ya da yüz elli F P S tatmin etmez diyebilirsin. Bunu bir belirlemen lazım ki seçeceğin parçalarda sana çok çok büyük yardımcı olacak bu. Beşinci maddede oynayacağın oyunun, e, hangi kombinasyonda kaç F P S verdiğini görebilirsin ya da alacağın kombinasyonun ne kadar F P S verdiğini görebilirsin. Bununla ilgili testler zaten YouTube'da var. Yani YouTube'da çoğu, çoğu kanal F P S testleri, işte performans testleri yapıyor. İşte nasıl söyleyeyim sana? İşte Ryzen üç bin altı yüz ile iki bin altmışı ve Ryzen üç bin altı yüz ile R X beş bin altı yüz X T'yi karşılıklı koyup çalıştırabiliyorlar. Yani deneyebiliyorlar. Bunları takip edebilirsin. Bu senin için çok iyi olacaktır. Çünkü işte çok birbirine yakın ekran kartları arasında kaldıysan o izlediğin videolar sana şunu diyecektir. Yani bak kardeşim bu iki veriyorsa bu dört veriyor ya da bu dört veriyorsa bu iki veriyor. Hangisini istiyorsan seç diyecektir. O yüzden bilgisayar seçmeden önce ilk beşinci maddede kesinlikle toplayacağın sistemin sana yetip yetmeyeceğini YouTube'dan bir teyit etmen gerekiyor.
Gelelim altıncı konumuza. altıncı konumuzda parçalarınızı belirleyin. Kronik sorunlardan kaçının. Yani şimdi diyelim ki, e, S S D'den gidebiliriz bu konuda. S S D çok çünkü bu konuda kronik sorunlu olan bir parça. Diyelim ki bir S S D alacaksın. E, A markasının yüz yirmi gigabayt S S D'si yüz elli lira, B markasınınki iki yüz lira, C markasınınki iki yüz elli lira. Bunların arasında hem senin, e, cebindeki para önemli hem de, e, parçanın değeri önemli. Yani parçanın çalışma şekli önemli. Mesela diyelim ki bir S S D alacaksın. Bunu forumlardan araştırarak kronik sorunlu olandan kaçmak senin için en iyisidir. Yani kronik sorun S S D'de sana ileride tekrar bir masraf açması demektir. Bunu şöyle düşünme hiçbir zaman. Ya ben garantili ürün alıyorum, garantiye yollarım diye düşünme. Bir buçuk ayda geliyor o ürün garantiden. Bunu unutma. Ee, gelelim yedinci konuya. Ee, burada biraz para ve, e, paranın karşılığındaki performansı konuşacağız. Parça seçerken maddiyat, görsellik, zevk demişiz. Şimdi bu maddiyat, görsellik, zevk dediğim nedir? İşte bütün ekipmanda R G B aydınlatma olsun istersin. Bu görselliğe ve zevke girer. E tabi ne oluyor? Bütün ekipmanda R G B aydınlatma olduğu zaman rakam da yukarıya fırlıyor. En azından her parça başında yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira yukarıya çıkıyorsun. Ee, yoksa fiyat performans mı demişiz? Şimdi üzerinde R G B aydınlatma olan bir parçanın, e, aynı markada bir de aydınlatması ve soğutması farklı olan versiyonu var. E, çekirdek hızları aynı, bütün verecekleri performans aynı ama sadece bir tanesinde görsellik olduğu için daha güzel gözüküyor kasanın içinde. Hele ki şu zamanda temperli cam kasalar kullanıyoruz. İçerideki ekipmanın ışıltılı olması çoğu insanın hoşuna gidiyor. Ama senin bütçene göre yani fiyat performans mı alman gerekiyor yoksa görselliğe önem verecek misin? Bunu sen belirleyeceksin. Yani bunu belirlemen çok önemli çünkü sana büyük bütçe farkları yaratacaktır. Sekizinci maddemiz, e, indirim kovalayın. Yani alacağınız parçalarla ilgili. Bunu kesinlikle yapın. Yani paranız varsa da yapın, yoksa da yapın. Çünkü bir kasada bin liraya kadar oynayabilen fiyatlar var. E, parçanın fiyatını takip edin. iki aylık, üç aylık zamanda daha önceden parçayı belirlediyseniz en düşük olduğu zamanda almaya çalışın. Bu sizin için gerçekten fiyat olarak çok iyi bir avantaj sağlayacaktır. E, dokuz. Her indirim yazan siteye kanmayın. Buradaki konu şu. Şimdi X sitesi diyor ki yani üç yüz lira değeri olan bir parçaya, ürün aslında iki yüz doksan dokuz liraya satılan bir ürün normal günlerde. Ürünü o gün indirimde deyip dokuz yüz liraya çekiyorlar ve sonra beş yüz lira aşağı düşürüyorlar. Halbuki sen ürünü yüz lira fazla alıyorsun ama sanıyorsun ki işte ben bu üründen yüzde kırk yüzde elli kar ettim. Yani ürünü çok iyi araştır. Bütün sitelerde bak. Ürünün genel değerini araştırman lazım. Yani her indirim var diyen yere atlamanın bir anlamı yok.
on. Sistemdeki parça güncellemesi ne kadar zamanda yapılacak? Şimdi diyelim ki giriş seviyesinde Intel ya da A M D bir işlemci aldın ve sen bu işlemciyi üç sene kullanacaksın. Ee, şimdi dersen ki ben sadece işlemcimi güncellerim, anakartım, RAM'im, ekran kartım sabit kalır. O zaman, e, anakartını iyi bir anakart al, işte RAM'lerini yüksek frekanslı al, ekran kartını yüksek al, hatta işlemcinin destekleyebileceği kadar hepsini yüksek al. Ama sen sistemini güncellerken bütün sistemi baştan sona güncelliyorsan, yani bir parçayı kötü alıp da hepsini iyi alıp o iyi parçaları iki gün sonra elinden ikinci el olarak çıkarmaya çalışma. Yani altyapını ona göre planla. Ee, diyelim ki altı ay sonra çok iyi bir işlemciye geçeceksin. Alacağın anakart da ona göre olsun. Yani giriş seviyesi bir anakart alıp da üzerine on numara bir işlemci, on numara bir ekran kartı takmaya çalışma. Ortalaması olsun her zaman. Ee, elinizden geldiğince yeni nesil parçalar seçin. Şimdi ikinci ele piyasasına baktığımızda işte Intel altıncı nesiller, yedinci nesiller, sekizinci nesiller, dokuzuncu nesiller, bunların hepsi D D R dört kullananlar. E, Ryzen'de de böyle ürünler var. E, ama sıfır topluyorsanız arkadaşlar kesinlikle alabileceğiniz en güncel parçaları alın. Yani bu sizin için çok çok iyi olacaktır. Çünkü güncel olacak. Bir sene sonra taktığım parçayı da o sistem kabul edecektir. on ikinci ve son maddemiz, e, arkadaşlar firmaların, e, kampanyalarını kesinlikle takip edin. Şimdi mesela ben en son kendi aldığımdan bahsedeyim. M S I anakart bir Intel işlemci aldım. M S I'deki anakartı orta düzeyde bir anakart aldım. Ve M S I'nin şöyle bir kampanyası vardı. Dedi ki M S I yıl sonunda dedi geri ödeme yapıyorum. İşlemci ve anakartı aynı fatura içinde alırsanız ben size dört yüz yetmiş iki liranızı geri ödeyeceğim dedi. Ben de aynı şeyi dediği şekilde yaptım. Tek fatura içinde, e, M S I anakartı ve işlemciyi aldım, Intel işlemciyi. dört yüz yetmiş iki liram içinde başvurdum. O da bu ay sonunda gelecek. Yani bu şekilde çok kampanya var. Mesela Asus'un, e, cashback kampanyasından ben monitörümü ve ekran kartımı Asus'tan aldığım için dört yüz beş lira ödeme de oradan alacağım. Yani bunları takip etmek size nereden baksanız bin lira, bin beş yüz lira para getirir. Hele ki yüksek sistemler kuruyorsanız zaten oradaki parçaların, e, genel değerleri yüksek olduğu için, genel statüleri yüksek olduğu için diğer ürünlerin arasında onların indirimleri de ona göre çok çok yüksek oluyor. Bunu takip etmek sizin için çok iyi olacaktır. E, bir on üçüncü maddede ben ekleyeyim arkadaşlar. Şimdi çok iyi forumlara giriyoruz. Forumlarda okuyoruz. Diyorlar ki işte ya bu fiyata bu alınır mı? Şimdi bu fiyata bu alınır mı'nın cevabı bence şu arkadaşlar. Şimdi benim neye ihtiyacım var? Sen bana ne öneriyorsun? Ya da ben bu parçayı aldığım için memnun muyum? Şimdi adam, e, Bir ekran kartı alacak. Diyelim ki bin altı yüz elli süper. Ya adama yetiyor ekran kartı. İşte P U B G'de yetiyor, Valorant'ta yetiyor, C S G O'da yetiyor. Hadi P U B G'yi çıkarttım. Optimizasyon sorunu var dedik. Valorant ve C S G O'da çok çok yetiyor ona o ekran kartı. Birisi çıkıyor diyor ki ya diyor iki bin yetmiş süper alsaydın daha iyi olurdu. Yani bu bütçe meselesi arkadaşlar. Hani kendi bütçenizdeki, kendi bütçenizde ne varsa ona ayırdığınız onu kafanızda belirleyin. bin altı yüz elli süper alacaksınız, bin altı yüz elli süper alın. Yani gidip iki bin yetmiş süper alıp da, e, oynamayacağınız oyunlar için bir ekran kartı elinizde bulundurmayın. Bununla beraber, e, bir madde daha ekleyebiliriz. Mesela arkadaşlar, e, elinizde parçalar varsa, şimdi bütçe çok kısıtlıdır. üç bin beş yüz liradır, dört bin liradır. E, bilgisayar toplamak istiyorsunuzdur, parçalarınız iyi olsun istiyorsunuzdur ama işte kasaya para yetmiyordur. Ne bileyim hard diske para yetmiyordur. Bunu şöyle yapabilirsiniz. E, kasanıza yeni aldığınız sistemi kurabilirsiniz arkadaşlar. Anakartınız kasayla uyumluysa. Yeni aldığınız sistemi eski kasaya kurabilirsiniz. Ne olur? Belki iki tane daha fan takarsınız üzerine. yüz liraya bu işten kurtulmuş olursunuz. Bir süre eski kasada o sistemi kullanabilirsiniz. Yeni nesil sistemlerde normal bildiğimiz hard disk kullanabilirsiniz. Yani herkesin S S D al, S S D al, S S D al dediği kadar sıkıntılı bir durum yok. Bilgisayar biraz yavaş açılır, oyun biraz yavaş açılır ama sizin cebinizden o anlık acelesi olan bin lira para çıkmamış olur. Yani bunları da düşünerek hareket etmenizde fayda var. Bütçenize göre hareket edin. Yani kimsenin gazına gelmeyin. Ee, çünkü bu işte kazandığınız paralar kolay kazanılmıyor. Ha paranız vardır, çok iyi bilgisayarlar alıyorsunuzdur, o ayrı ama düşük bütçeyle bu işe giriyorsanız, oyun oynaması, oyun sektörüne giriyorsanız, oyun oynayacağım ben diyorsanız, e, kendinizi kurtarabildiğiniz kadar masraftan kaçının ama kronik sorunu olmayan parçalarla kaçının ki iki gün sonra bilgisayar elinizde garantiye gidip gelen bir oyuncağa dönmesin. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim tavsiyelerim bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara belirtebilirsiniz. E, hepinize teşekkür ederim. İyi günler.